Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakayım, seveyim mi seni birazcık?
Gel.
He? Yiyin bakalım, mama koyduk bak oraya hadi.
Gel. Biraz uzaklaşalım bak onlar gelecek orada gibi yani.
Gel gel. Pis, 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 pis. Çiftleşiyorlar. Şurada çiftleşiyorlar bak. Yavrum bıraksana kediyi. Bak iki tanesi birden bir kıza atlamaya çalışıyor orada, görüyor musun?
Videoda, videoda öyle deme.
He, bir şey olmaz ya. Doğanın şeyinden bir tanesi, gerçeklerinden bir tanesi. Gel. Hadi ye sen de in aşağıya. Ne oldu?
Gel, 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 gel.
Senden kaçıyorlar abi.
Biraz da başka yere koyayım da hepsi birden birlikte yiyemiyorlar. Birbirlerine çekiniyorlar.
Bakar mısınız? Bir sürü var burada.
Gel, gel. Buraya gel.